Merhaba, Melda ben. FARMASİ NutriCoffee ile tarifler serisine hoş geldiniz. Bugün favori tariflerimden birini yapıyoruz. Etimekli, kahveli harika bir tatlı yapacağız. Yapım süreci 3 aşamadan oluşuyor. Önce şerbeti yapacağız, daha sonra onu soğutacağız. İkinci aşamada muhallebi, üçüncü aşamada ise krem şantiyi çırpacağız ve hepsini bir araya getireceğiz. Buzdolabında bekletip afiyetle yiyeceğiz. Hemen şerbetle başlayalım. 2 bardak suya, 1 bardak toz şeker ve 2 paket NutriCoffee kullanacağız. Hemen suyumuzu koyuyorum. Toz şeker ilave ediyorum. Şeker eridi. Üzerine hemen 2 paket NutriCoffee ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Ve kıvam almasını bekliyorum. Yaklaşık 5 dakika kadar sürecek bu işlem. Şerbetin kıvam almasını beklerken biz etimekleri dizebiliriz. Ben bugün şöyle bir borcam kullanıyorum şu kalınlıkta. Biraz daha büyük kullanabilirsiniz. Bir paket etimek yazdım tarife ama benim kabım biraz küçük olduğu için malzemeler biraz artacak. Siz daha geniş bir borcamla 4 kişilik, 5 kişilik yapabilirsiniz. Etimekleri alıyorum. Teker teker borcamın içine diziyorum. Eğer borcama sığmıyorsa kırıp yerleştirebilirsiniz. Boşlukları doldurabilirsiniz. Etimekleri yerleştirdim. Şimdi şerbetimi biraz daha karıştırıyorum. Şerbet kıvam aldıktan sonra 10 dakika soğutmamız lazım. Soğumasını beklerken de muhallebi yapacağız. Şerbetim benim azıcık kıvam aldı. İstediğim kıvama geldi diyebilirim. Şimdi bunu bir kenara alıyorum ve içine lezzet vermesi için değil ama şeker kristalize olmasın diye 2-3 damla limon sıkıp soğutmaya bırakıyorum. Şimdi muhallebiye geçebiliriz. Muhallebi için malzemelerimiz 3 bardak süt, 4 yemek kaşığı ya da yarım su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı mısır nişastası ve 1 çay kaşığı kadar vanilin kullanacağız. Hemen başlıyorum. Önce biraz ısınmıştı tencerem. 3 bardak süt üzerine yarım bardak 4 yemek kaşığı toz şeker. Arada hemen karıştıralım. Üzerine 3 yemek kaşığı un. Eleyerek de koyabilirsiniz. 3 yemek kaşığı un üzerine 1 yemek kaşığı mısır nişastası, çok az vanilin ve koyulaşana kadar pişireceğiz. Benim muhallebim iyice kıvam aldı. Şöyle göstereyim. İyice katılaştı. Şimdi bunu soğutmamız lazım ve çabuk soğuması için de kap değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Kabı değiştirin, böyle ferah bir yere alın. Biz de o sırada şerbetle etimeklerimizi ıslatacağız. Muhallebinin soğumasını beklerken biz de etimeklerimizi kahveli şerbetimizle ıslatalım. Şöyle azar azar etimeklerin üstüne döküyorum. Onlar zaten emecekler.
Etimeklerin yarısına gelecek kadar koyarsanız kafi. Dediğim gibi etimekler onları emecek, yumuşacık olacak. Biz de üzerine soğumuş muhallebiyi serdikten sonra tekrar buzdolabına bekleteceğiz. Ve bütün karışımı soğuduktan sonra da kremalı karışımımızı üzerine serpip kakao ile süsleyeceğiz. Muhallebi ılındı. Bu ılık muhallebiyi de etimeklerin üzerine, kahveli etimeklerin üzerine şöyle bir parmak, bir buçuk parmak kalınlığında yayacağım. Ve daha sonra buzdolabına koyacağım. Üstünü de düzleştirdim. Soğuması gerçekten çok önemli. Lütfen bu kısmı atlamayın. Çünkü krem şanti biliyorsunuz soğuk sütten yaptığımız bir karışım. Ve eğer muhallebi sıcaksa hemen kendini bırakıyor. O yüzden birkaç saat buzdolabında bekletin. Daha sonra soğuduktan sonra kremayı üzerine koyacağız. Muhallebim soğumaya yakın. O yüzden krem şanti hazırlamaya başlıyorum. Bir paket toz krem şanti, üzerine bir bardak soğuk süt koyacağız. Ve yüksek devirde kıvam alana dek çırpacağız. Krem şantiyi iyice çırptım. Böyle katılaştı. Muhallebim de soğudu. Şimdi üstüne iyice bir kat krema sereceğim. Kremayı da güzelce yaydım. Gelelim süslemesine. İsterseniz şam fıstığı, isterseniz meyve, tarçın, ne arzu ederseniz çikolata parçaları da çok güzel oluyor. Ben bugün 3 yemek kaşığı kakaoya 1 paket NutriCoffee karıştırdım. Şöyle toz bir karışım elde ettim. Onu üzerine serpeceğim ve buzdolabında bekleteceğim. Kakaoyu da serptim. Böyle oldu. Çikolata parçası dediğim gibi çok yakışıyor. Hem de şık duruyor. Bunu buzdolabında isterseniz bir gece, isterseniz en az 3-4 saat beklettikten sonra servis edebilirsiniz. NutriCoffee ile tarifler serisinin sonuna geldik. Bugün kahveli etimek tatlısı yaptık. Çok güzel oldu, çok güzel kokuyor. Yemek için heyecanlanıyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sevgiler.